Herkese merhaba arkadaşlar. Demeçleri gösteriyorum size. iki, dört, altı. iki, dört, altı, sekiz. Adam sekizli ok atıyor bana Ardream'de. Bununla hemen ilgilenelim. Buna gerekli videoyu alalım. Tamam. Anıl. Buna hemen ilgilenelim bu arkadaşlar. O videoyu da alacağız. Tamam. Bak gösteriyorum. Adamın bana attığı demeçlere bak. Bak. Adamın bana attığı demeçlere bak. Tamam. Bu öperim ha bu arkadaş. <clears throat> Hi guys. Şu demeçleri normal bir vuruş mu bu Ardream'de? Şu, şu demeçler normal mi? Bir okçudan. Normal mi kardeşim bu? Bu normal bir vuruşsa eyvallah. Şu bak, şu demeçleri sayayım ben sana. iki, dört, altı, sekizli ok atmış bana Ardream'de. Aleykümselam. Bu normal bir şey mi? Anıl. Demirel. Üçlü beşli seri mi bu şimdi? Bu üçlü beşli seri mi oluyor? Sekizli. <clears throat> Makro mu? O zamansa bu, şu demeçlerden yola çıkaraktan bu arkadaşla ilgilenebilir miyiz? Bunu şikayet edebilme şansımız var mı? Yoksa şey yapayım mı? Videosunu çekeyim mi? Zaten akış içinde tekrar karşılaşırız bu arkadaşla. Tamam, video alırız. Elbet denk gelir. Video alırız. Ben o konularla ilgili yorum yapmıyorum. Video şart, tamam. Muhakkak video denk geliriz. Yani bunu bana Ardream'de böyle sekizli sekizli okçu böyle sekizli demeç çıkarttırabiliyorsa helal olsun o okçuya. Öperim ha.
Tamam, bizim adamı kesti burada. Bir dakika, şimdi videoyu alacağız. Yok kardeşim. Gel bakalım, onun videosunu alalım. O arkadaşa bir... Nasıl yani oyunu bırakırsan? Nur indi suratıma. <laughs> Şimdi bu arkadaş nerede? Okçu bu arkadaş. Şimdi damage tablosunu böyle kaldırayım. Nerede bu arkadaş bizi bulsa? Keşke bulsa bizi burada. Yiğidim seni bekliyorum, beni bul. Heh. Seni bekliyorum, beni bul. Evet. Çok güzel. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et yiğidim. Devam et. Devam et yiğidim. Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et. Çok güzel. Bu video yeterli mi? Yeterli mi bu video? Tamam. Alın videoyu, şikayeti oluşturalım. At o kesiti bana atarsın. Tamam. Bir S V bana. Gel. Gel bebeğim gel. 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 Evet. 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 Çok güzelsin. Bravo. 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 Ha böyle. Göster kendini. Tamam mı? Yeterli mi bu? Tamamdır. Onun yan çarında da saati ve tarihi mi? Ne alakası be? Ne alakası var be? Yok, burada çıkmadı. Nerede görünecek saat tarih? Neye basayım? Print screen'den aldıklarımı tamam aldım diyelim. Heh, arkadaşlar klip aldık zaten, orada yazıyormuş. Tamam, burada mı yazıyor? Burada mı yazıyor? Tamam. Şurasını da alırsın. Tamam.
O ne yazıyor? Sağ altta yazıyor. Nerede sağ altta yazıyor? Saat, tarih. Von Kiral hoş geldin. Eksi tuşuna bastım nokta. Bastım. İyi, Kosperlarla uğraşıyoruz. Akıllanmamışlar. Akıllanmamışlar. Onun için iki fırın ekmek yemen lazım arkadaş. Şuraya baksana ya, rezilliğe bak. Adam bunu koşarak vuruyor ya. Hadi gene vur. Ya bu şey nedir be kardeşim bu? Şey anlamadım ben bunu. Ya kardeşim gidin abuk subuk konuşmayın, işinize bakın be ya. Gidin polemik neredeyse gidin oradan beslenin. Gidin orada dinleyin. Gidin orada rahatlayın, içinizi boşaltın. Ben öyle bir yayın yapmıyorum. Ben kimsenin hakkında da konuşmuyorum. Kimin ne yaptığı beni ilgilendirmez. Tamam. İlgilenmiyorum da. Yani ilgilenmiyorum ben be kardeşim. Sorma bana be. Sorma bana be canım. Ben bilmiyorum yani. Anlamıyorum da zaten bu işten ben.
Ya ben gelmişim buraya yayın açmışım keyif, keyif, keyfine. Ya yok, onlar illa şimdi benim yorumumu merak ediyorlar. Ama benim bilmediğim bir şey hakkında yorum yapmam yanlış olur. Ya ben şimdi bir konuyu bilmiyorsam ya bu ah be kardeşim be. İnsan deli etmekten başka ne işe yararsınız siz be. Bak şimdi bak harekete bak. Ay güzel Allah'ım ya. Eyvallah.